Evet valide. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Sabun kaynatıyor.
Nasıl oluyor de anlat bakalım bir.
Anlatması suyunu katarsın.
He.
Kaynatırsın. Sonra bir de yağını katar kaynatırsın. Kaynamaya aldığında kostuk katmaya başlarsın azar azar. Kostuk katarka katarka delirtmezsen olur.
He. Bu delirtme ne oluyor?
Delirtme köpürüp çıkar, olmaz, tutmaz.
He.
Tutturabilirsen olur, tutturamazsan olmaz. Bu tutmamış, bunun kaynaması ikinci kaynama indi.
Sonra ne olacak bu şimdi kaynadığında?
Kalıplara dökülecek. Kalıplara dökülecek, donacak, kesilecek. Şimdi bu kaynama son aşaması.
Az geç kalıyormuşuz o zaman biz. Peki bu yağ neyden oluyor? Hangi yağ bu?
Zeytinyağı, saf zeytinyağı.
He. Milletin para verip de aldığı zeytinyağı doğal, orijinal, organik yani.
Ha, organik, doğal.
Hmm. Bunu şimdi yapan var mı başka? Köyde?
Yapan yapıyor, yapmayan yapmıyor.
Bitti yani, bu iş de bitti. Aha, araya bir misafir geldi.
<laughs> Çok derin de o da.
Hmm. Kömürden mi pişiyor şimdi bu, odundan mı pişiyor?
Odunda, kömürde pişmez.
Niye millet?
Odunda. Bunun şimdi son inecek zamanı da altını söndürdük. Taşıyor ya baksana.
Taşırmayacaksın yani.
Dün bir yarısını taşırdık zaten.
Olmayacaksın siz ya.
Bayağı güzeldi, getir. Naylonu serdin şeye.
Serdim köşe bilmedim. Bastığımız sıcağını inersin.
İnmez, öyle kalır.
Elimi un bulaştırıyor.
Nerede sizin kalıp?
Daha bak kötü dökeceğiz de kalıba.
Kasalar var.
Öteki kasanın altında var dünden donmamış o şeyi.
Hmm. Kalıbımız da bu yani. Sonra ufaldı ufaldıp keseceğiz. Tahta da kalıp herhalde.
Var bu şey alakı. Alak da döktük de dondur, soğutmamış, soğutmamış. Soğuması.
Ben şey al gel bakarız ustaya.